Selamünaleyküm dostlar. Evet, Kadıköy on bedenek, on iki bedenek olmuşuz nihayet. Daha önceki bir videoda da gösterdim gerçi de. İstanbul sıralamasına daha giremedik ya.
Başkan iyi izle. sıfır on Layla nasıl oynanır?
<laughs> Nata var karşıda değil mi? <laughs> İzleyeceğim diyorsun yani. E orman nerede? Kırmızıya mı gidiyor lan? Kral bak Nata var oradan, kule altından çıkma ha.
Biliyorum aga biliyorum. İlk gün daha yeni oynamıyorum.
<laughs> Hayır yok sonra gelmedin yardım etmedin falan deme de bana, onun için diyorum. Ha, Nata gelmemiş ya. Sa- serbest. Nata aşağıda. Ben yukarı geliyorum ha. Frank orada.
Sıkıntı yok. Ben kule altında bekleyeceğim abi. Yapacağım hiçbir şey yok. Başka hiçbir şansım yok yani.
Oğlum mu ben geldim ya, ayıp ettin ya. Gerçi koşmam yok şu anda ama olsun. Ne oldu? Ne oldu? Adamı tek buldunuz, darlıyordunuz. Altınları al, altınları al. Iska. Bu ultiyi açmış mı ki? Yok. Ne artist yapıyor o zaman? Uf. Niye kim geldi ki? Burada biri mi var? Yok.
Bir şey çektirme kanka kendini.
Çekebiliyorsa çeksin kral ya. Kolsuz lan bu. <laughs> Sen vur kuleye vur. Manam bitti başkan benim. Senin de bitmiş. Bu hin gelmedi bu arada hiç ha. Başkan ben bir yardım edeyim şu kaplumbağaya falan. Ya da bir de yardım edeyim azıcık.
Sen gel ya gel. Çaldın mı lan? Ay Allah cezanı vermesin ya.
Yukarıda yine yaptığımı abi maç sonu izle. Bunu koy, editle.
Ne oldu ki?
Aa izle. Ormana neler yaptım izle.
Ben kaplumbağayla uğraşıyordum o sırada.
Beni kesecekti kule altı. Fiske şey yaptım, oyunu yaptım çakala. Öldüm mal gibi.
He.
Ama izle yani.
Van Van çıldırıyor şu anda var ya, hasar da veremiyor. Vur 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 vur. Oh. Oh. Beleşten iki asist aldım ya. Vur vur şuraya altından alalım ya. Yeter. Kolsuz aile iş yaptı be. Vur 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 sağlam vur sağlam hızlı hızlı.
Abi benim elimde Layla. Az önce yine ben öl ölseydim sıçmıştım ama yine yaptığım hareketi görmen lazım. Onu izle kesin.
O altına bak sen, bereket versin. Utanmasak kuleyi yıkacaktık neredeyse ya. Benim mana bitiyor aslında ama. Van Van hiçbir şey tutturamıyorsun lan. Yanındayım, başka yere atıyor şeyi ya. Hadi be. Ulti açacak, kaçın.
En azından onu kesin dedim abi. Yapacak bir şey yok. Nasıl olsa.
Eline sağlık. Güzel oldu aynen. Bizim Dyrroth ne yapıyor ben onu anlamadım. Orman oynamıyor ama ormanla sürekli ya. Altın kalmadı ki ona.
Yiyeyim bana gelmesi lazım.
Ulan Kagura Kagura dedik ama.
Sürekli bana gelmiyor artık. Sen beni koru, ben maç, maçı taşırım kanka.
Şu mide yardım edeyim dedim de bir mid gidiyor baksana. Nerede la bu mid? Geliyorum. Dayan. Azıcık dayan. Ultim hazır.
Sen benim şeyimi açarsın o ultiyi bir daha.
Ya şu ver diye mal oğlu mal yazsana şu mal oğlu mala.
Aha bu kötü oldu işte.
Adam gibi oynasın, ben çevireceğim maçı. Mal oğlu mala yazsana. Aynen öyle yaz. Mal oğlu mal yaz. Ben yazamıyorum, banım var. Mal oğlu mal yaz. Layla taşıyacak yaz.
<laughs> Şimdi çok iddialı olmuyor şimdi.
Ya abi taşırım ben maçı. Beni bir kişi korusun ben taşırım. Bak yenge hepsi bende şu an.
Hayır sen bozsan biz ne yapalım yani?
Burada bak bak. Bak yenge burada.
Geliyorum geliyorum.
Aa abi üç kişi dört kişi burada ya. dört kişi ya. Ses açabiliyor mu gerizekalı? Mal oğlu mal. Yazabilsem ben yazacağım. Mal oğlu mal ses aç yazacağım.
Ondan mı bana engeli var diyorsun?
Evet. Abi sen bensiz girme ya. Sen bensiz.
Ben girmedim, çekti Franco.
Beni de çek. Nerede? Ben dörde, dörde bir oynuyorum abi.
E ben de şu an üçe bir oynuyorum.
Van Van oran buran ayrı oynamasın. Teklerim seni biliyorsun.
Van Van abi o. Zıplamanın özelliği. Arkanda dikkat et.
Ah be çok az canı kaldı ya. Franco da geldi. Çok çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ulan.
Yürü içelim abi. Boş ver. Senin, senin şuradan gidelim.
C- canı kalmadı ya. Van Van'ın da kaçtı işte. Mal oğlum mal.
Gel kuleye alalım gel.
Bekle abi bekle. Bekle. Bak benim dibimde gez abi. Bak, bu Franco bana ulti atabilir. Benim bir organım gibi gez abi.
Nerede bu?
Gir abi gir. Alacağım ben bu kuleyi ya. Alacağım alacağım. Kuleyi alacağım. Vurdum. Tamam çok güzel. Nerede bu? Kaçma lan. Kaçma. Push.
Hala su veriyorlar ya.
Dairut malına yazsana. Mal oğlu mal yazma şey verme diye.
Kral buradan gidelim ya.
Bir tane saldırı şey almam lazım ya.
Odette, dur. Odette burada bir yerde diyecektim. Vur şuna vur vur vur.
Abi item alıyordum görmedim. Pardon.
Ben tahmin ettim ondan dokuzunu ya.
Yok item alıyordum item. Onu hiç düşünmedim bile.
Hadi Kagura hadi.
Bir, bir Kagura düşün, Odette'i kesemiyorsun. Düşün yani.
Helcurt çekelim ya. Biraz şeyi geçtim.
Ya ben şey de alacağım. Ee, ne bu?
Mide gidelim başkan gel.
Yok yok.
Gel mide gidelim.
Sen bir de git abi. Ben ben bu şu, şu an şu kuleyi veremem. Aa o oradaymış. Dur geliyorum. Ona ulti atabilir misin?
Alırız da.
Tamam geri gel geri gel geri gel. O sana ulti açmasın. Geri gel. Geri gel. Ulti açmasın.
Açtı.
Gelsin. Tamam açsın açsın açsın.
Da beni kesemez ki o.
Tamam açsın. Görüyor musun Franco?
Geri çekil başkan, bak canım yok.
Bak Franco piçini görüyor musun? Bak, görüyor musun?
Ama dedim sana canım yok diye.
Ya Helcurt da geri zekalı ya. Ya bunlar niye bu kadar geri zekalı?
Aha. Ulan Nata'yı unutmuştum ben ya.
Neden bu kadar geri zekalılar?
Bu oyun gider abi. Efendim kızım. Birazdan arayacağım seni tatlım. Herkes ölmüş. Herkes ölmüş. Bir daha vurun şunlara ya. Ulan Odette'e ölmüşüz ya. Lan ben Van Van'dan kaçarken Odette öldük ya.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
All
Aha. Ay Odette'ine sıçayım ya. Manyak at herif ya. Baksana sıfır dokuz sıfır oynuyor ya. Avel ya. Bütün aveller bulmuş gene bizi ya. Şuraya bak. İki kişi oynamışız ya.